SIPRI 2022 yılında en çok silah ve askeri hizmet satışını yapan ilk 100 savunma sanayi şirketini açıkladı. Fransa, Ermenistan'a 50 adet Bastion tipi zırhlı araç göndereceğini duyurdu. Güney Kore, katı yakıtlı uzay roketinin 3. test uçuşunun başarıyla gerçekleştirildiğini duyurdu. ABD ve İsveç arasında savunma işbirliği anlaşması imzalandı. Aselsan'ın Azerbaycan'da başlattığı araç tespit ve yüksek hızda ağırlık ölçüm sistemi projesinin ana kontrol merkezi faaliyete başladı. Kolombiya'nın başkenti Bogota'da 5-7 Aralık tarihlerinde düzenlenen Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı Expo Defensa 2023 gerçekleştirildi. Avustralya, Güney Kore ile 2,4 milyar dolarlık zırhlı muharebe aracının alım anlaşmasını imzaladı. ABD, Birleşik Arap Emirlikleri'ne 18 adet mobil topçu ve havan tespit radarı satışını onayladı. Airbus, A400M yangın söndürme prototip kitinin yeni bir uçuş testine tabi tutulduğunu duyurdu. Daemen Tersaneleri prestij projesi kabul edilen yeni çok amaçlı F-126 fırkateynlerinin üretilmeye başlandığını duyurdu. İsrail'de hükümetin hazırladığı yaklaşık 8 milyar dolarlık ek savaş bütçesi mecliste yapılan birinci oylamada kabul edildi. Güney Kore yeni askeri kargo uçağı tedarik etmek için açılan ihalede Embraer C-390 Millennium uçağını tercih etti. Avustralya ile Papua Yeni Gine arasında bölgesel güvenlik ve savunma işbirliğini geliştirmek için anlaşma imzalandı. ABD ve Singapur savunma ürünlerinin öncelikli tedariki için anlaşma imzalandı. Malezya, Fransa ile Grandmaster 400 uzun menzilli hava savunma radarı tedariki için anlaşma imzaladı. İran, detaylı bir modernizasyon sürecini tamamladıktan sonra ana muharebe tankı T-72F'yi envanterine kattı.